Bunu yaşarsan zaten ve bu değerlerini yaşadığın zaman zaten insanlara faydalı olmuş olacaksın. Zaten insanlara iyilik yapmış olacaksın. Zaten insanlara faydalı olmuş olacaksın. Yani değerini bunlardan alırsan, ünden, başarıdan, zekadan, güzellikten, zekadan, çalışkanlıktan, yani değerini bunlardan alırsan bunlardan sınav olursun. Paranla, zekanla, çabanla, sevginle, mutluluğunla. Ama değerini kendinden alırsan, yani bunlara dayamak yerine güveni de aynı şekilde. Yani değer görmeyi bekliyorsun belki doktor olmak için, saygı görmeyi bekliyorsun belki toplumdan, değer görmeyi bekliyorsun ya da avukat ya da işte mühendis. Yani bir iş yaparken bunları talep ettiğin için aslında, onaya ihtiyacın olduğu için aslında bu işleri yapmak istiyorsun. Yalnız o onayı başta kendin kendine içten oluşturman lazım. Toplumun onayını beklemek yerine, toplumdan değer görmeye beklemek yerine kendine değer vermekle başlayabilirsin. Ki asıl senin susuzluğunu giderecek, değersizliğini giderecek, saygı görülmemişliğine, o içindeki ezikliği, yetersizliği giderecek olan tek kişi sensin. İnsanların övgüleri, insanların onayları değil, asıl bunu kendin kendine vermen lazım. Yani en büyük kaynak sensin bunu giderebilecek olan. Ki bunu ileriki videolarda nasıl çözebileceğini tek başına ve çevrenin yardımıyla bunu sana çok basit bir şekilde anlatacağım. Hayatına geçirdiğin zaman her şey değişecek zaten. Ama şu var. Ünden, başarıdan, zekadan, güzellikten ve diğer maddi şeylerden değerini aldığın zaman hem bunlardan sınav oluyorsun, hem de bunları kaybetmekten korkuyorsun, hem de bunlardan değerini aldığın zaman bunların herhangi birini kaybettiğin zaman çok büyük bir değersizlik çukuruna gömülüyorsun. Çok büyük bir değersizliğe. Yani sürekli başarından dolayı onay alıp onay alıp bir anda başarısız oluyorsun ve uçurumdan aşağı iniyorsun ve çakıldığın zaman paramparça oluyorsun. Tüm özgüvenin paramparça oluyor. Tüm kendine inancın paramparça oluyor. Tüm umutların, tüm insanlara pazarladığın o kişilik, yani o insanlara gösterdiğimiz maske düşüyor başarısızlıkla. Kendimizle yüzleşiyoruz. O balon kişilik, yani olduğun gibi değil de kendini olduğundan daha akıllı, daha bilgili, daha zeki, daha güzel gösterme çabası o eleştiriyle, o başarıyla patlıyor o balon. Yani kendimizi olduğumuz halimizde kabul etmiyoruz. İnsanlara pazarladığımız farklı bir kişiliğimiz var. Buna persona diyorum işte. Persona deniyor buna. Yani maskelerimiz var. Yani o maske kişilik olduğumuz halle arasında çok büyük bir uçurum var. Bu uçurumu giderme çabası aslında kişisel gelişim oluyor. Yani arzuladığın hale dönüşme çabası kişisel gelişim oluyor. Ancak şu an o arzuladığın kişiden çok farklısın ve gerçek kişiliğinle onun arasında çok fazla mesafe var.
Sen şu an sahip olmadığın şeyleri var zannederek yaşarsan dediğim gibi hayat sana gerçekleri gösterecek ve uçurumdan aşağı ineceksin. Yani sahip olmadığın bir parayı harcarsan, sahip olmadığın bir ünü gösterirsen, yani insanları etkilemek için olmadığın kişiymiş gibi davranırsan, niye? İnsanları etkilemek için onların kabul edeceği şekilde davranman lazım. Olduğun kişiyle değil. Onların kabul edeceği şekilde davranıp aslında hiç sevmediğin insanları etkilemek için farklı farklı yalanlar söyleyeceksin. Onları etkilemek için farklı farklı maskeler takacaksın. Kendini olmadığın bir kişiymiş gibi pazarlayacaksın. Ve gerçeklerle yüzleştiğin zaman başarısızlık anında çok uçurumdan aşağı iniyorsun. Ya da bir eleştiride ya da insanların seni